Düşündünüz mü hiç? Her birkaç dakikada bir, önlenebilir bir inme geçiren yaşlı bir insan olduğunu. Bu sadece soğuk rakamlardan ibaret değil, gerçek hikayelerden bahsediyoruz. Artık torunlarını kucaklayamayacak bir büyükanne, sakin yürüyüşlerinin tadını çıkaramayacak bir baba, habersiz sönen bir hayat. İşte bu yüzden bugün size bu kadar acil bir şekilde sesleniyorum. Yakın zamanda yapılan bir araştırma korkutucu bir gerçeği ortaya koydu. Birçok yaşlı kişinin rutin olarak kullandığı bazı ilaçlar inme riskini çok daha fazla artırıyor. Ve en şaşırtıcı olan ise bu ilaçların garip ya da zor bulunur olmaması. Muhtemelen şu anda evinizde iyi niyetle yazılmış reçetelerle duruyorlar. Ancak yan etkileri endişe verici şekilde gün yüzüne çıktı. Eğer 60 yaşın üzerindeyseniz ya da bu yaştaki birine bakıyorsanız, şimdi öğrenecekleriniz hayati bir fark yaratabilir. Abartmıyorum, bir trajediyi önleyebilirsiniz. Bu ilaçlardan biri su içmek kadar sıradan ve zararsız sayılırken felç geçirme riskini önemli ölçüde artırabiliyor. Bazı durumlarda kişi bunu fark etmeden risk 3 katına çıkıyor, ta ki iş işten geçene kadar. Ben Doktor Natalia Delgado. 20 yılı aşkın süredir tıp ve yaşlanma üzerine çalışıyorum ve size kesinlikle söyleyebilirim ki, doğru bilgi doğru zamanda hayatları değiştirebilir. Bilinçli kararlar sayesinde birçok insanın sağlıklı, bağımsız ve onurlu şekilde yaşlanmasını gözlemledim. Bugün anlatacaklarım bir görüş ya da tahmin değil. Gerçek verilere, güncel bilimsel yayınlara ve ne yazık ki hala pek çok doktorun reçete ederken göz önüne almadığı kanıtlara dayanacak. Size yaşlı yetişkinlerin beyin sağlığını tehlikeye atan 4 ilacı açıklayacağım. Daha da önemlisi, doktorunuzla konuşmanız gereken en güvenli alternatiflerden bahsedeceğim. Listenin dördüncüsü en çarpıcı olanı ve kişisel olarak en çok endişe ettiğim. O yüzden benimle kalmanızı istiyorum. Çünkü bilgi sadece güç değil, bu durumda sizi ya da sevdiklerinizi korumanın somut bir yolu. Şimdi, inmenin tam olarak ne olduğunu anlamak çok önemli. Beyninizi canlı bir şehir gibi hayal edin. Nöronlar evler, arterler ise oksijen ve besinleri taşıyan otoyollar. İnme, bu hayati akış kesildiğinde olur. İki temel türü vardır. Birincisi, iskemik inme. Bir pıhtı arterleri tıkadığında ortaya çıkar, böylece oksijen beynin bazı bölgelerine ulaşamaz. Dakikalar içinde o bölgedeki nöronlar zarar görmeye başlar. İkincisi ise hemorajik inme. Burada bir arter yırtılır ve kan beyin dokusuna sızar, ağır hasara yol açar. Her iki durum da yıkıcıdır. Endişe verici olan şu ki, yaşlandıkça beyin daha kırılgan hale gelir.
Eski bir bilgisayar gibi. Parlak ve bilgi dolu olabilir ama devreleri artık eskisi gibi tepki vermez. Bugün bahsedeceğimiz pek çok ilaç, bilgisayar virüsü gibi sistemi yavaş yavaş çökertir. Zararsız gibi görünürler ama sessizce felakete yol açarlar. Beyni savunmasız bir şehir olarak düşünürsek, şimdi evimizdeki ilaç dolabını açmanın ve görünüşte zararsız ama aslında gizli tehditler olabilen ürünlere güçlü bir ışık tutmanın zamanı geldi. İlk düşmanımız, steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar, yani AINS'lar. Muhtemelen aşinasınızdır. İbuprofen, naproksen, diklofenak. Baş ağrısından eklem ağrılarına kadar yaygın ağrıları hafifletmek için neredeyse hepimizin kullandığı ilaçlar. Reçetesiz kolayca alınır ve o kadar normalleşmiştir ki bazıları şeker gibi düşünür. Ama asıl tehlike de burada, görünürde masum olmaları. Genç ve sağlıklı biri için ara sıra kullanmak büyük risk yaratmaz. Ancak yaşlı yetişkinlerde, özellikle artrit veya kronik ağrılar için sık kullananlarda durum tamamen farklıdır. İyi bir dost gibi görünen bu ilaç, beyin sağlığının düşmanı olabilir. Peki neden bu yaygın ilaçlar bu kadar tehlikelidir? Cevap, birden fazla faktörün aynı anda etkili olmasıdır. Vücut üzerinde olumsuz bir etki yaratır. İlk faktör yüksek tansiyondur. Arterlerinizi su hortumları olarak hayal edin. Bu ilaçlar vücudun sodyum ve su tutmasına yol açar. Böylece kan hacmi ve dolayısıyla bu hortumlar içindeki basınç artar. Ayrıca arter duvarlarını sertleştirir, akışı daha da zorlaştırır. Sonuç, yüksek tansiyon, inmenin başlıca tetikleyicisi. Evdeki borulara sürekli aşırı basınç uygulamak gibi. Er ya da geç biri patlar. İkinci sorun daha sinsi ama bir o kadar ciddi. Doğrudan böbrekleri ve trombositleri etkiler. Böbrekler, vücudun ana filtreleri olarak AINS'ların sürekli kullanımıyla zarar görebilir, özellikle yaşlılarda. Bu durum hipertansiyonu kötüleştirir. Ayrıca bu ilaçlar, kanın pıhtılaşmasından sorumlu trombositlerin davranışını değiştirerek, beynin arterlerinde olmaması gereken pıhtıların oluşmasına neden olabilir. Üçüncü ve son mekanizma en sinsisi. Bu ilaçların arterlerin iç yüzeyinde yarattığı sürekli iltihaplanma. Bu iltihap, arter duvarlarını içeriden aşındıran zımpara gibi davranır ve kolesterolün kolayca yapışabileceği küçük düzensiz bölgeler oluşturur.
Zamanla bu plaklar oluşur. Kopup beyne giden kan akışını tıkayabilir ve inme meydana getirir. Bu yüzden tanıdık ya da kolay bulunur olmalarına aldanmayın. Bu ilaçlar bazı durumlarda faydalı olsa da özellikle 60 yaşını geçtiyseniz dikkatli kullanılmalıdır. İyi haber şu ki daha güvenli alternatifler vardır. Ancak herhangi bir karar almadan önce mutlaka bir sağlık profesyoneliyle görüşmek şarttır. 68 yaşında bahçesine ve güllerine olan sevgisiyle bilinen Carlos'u hayal edin. Dizlerindeki artroz nedeniyle yıllardır mücadele ediyordu ve günlük rahatlamasını 2 diklofenak hapıyla sağlıyordu. Onun için vazgeçilmezdi. "Ağrımı ancak bunlar kesiyor," derdi. Tansiyonu biraz yüksek olsa da ciddiye almıyordu. Bilmediği şey ise her hap aldığında sessizce bir fırtınayı besliyor olmasıydı. Bir gün patlayacak bir fırtına. Bir sabah çiçeklerini sularlarken dünyası sonsuza dek değişti. Aniden baş dönmesi hissetti. Hortumu bıraktı ve bir kolunu kaldıramadığını fark etti. İnme geçiriyordu. Beynindeki kan akışını engelleyen pıhtı son tetikleyiciydi. Ancak zarar yıllar boyunca günlük zararsız dozlarla birikmişti. Peki tek seçenek acıya katlanmak mı? Tabii ki hayır. Çözüm ilaçları düşünmeden bırakmak değil, akıllıca hareket etmektir. İlk adım her zaman doktora danışmaktır. Tedaviyi kendi başınıza kesmek, devam etmekten daha riskli olabilir. Temel olan doktorunuzla açık ve dürüst bir konuşma yapmaktır. Ona doğrudan sorun. Bu antiinflamatuar ilacın yaşınız ve sağlık durumunuz için uygun olup olmadığını, en düşük etkili dozun ne olduğunu ve ne kadar süreyle kullanmanız gerektiğini. Ağrıyı kontrol etmek için daha güvenli başka seçenekler de vardır. Örneğin parasetamol, kardiyovasküler sistem için genellikle daha az agresiftir. Ayrıca diklofenak veya ibuprofen içeren kremler ya da jeller lokal olarak etki eder ve vücudun geri kalanında olumsuz etkileri azaltır. Fizik tedavi, uygun egzersiz, sıcak-soğuk uygulamalar ve diğer terapiler gibi yöntemlerin faydaları da küçümsenmemelidir. Bunlar ağrının sebebini gizlemek yerine tedavi etmeye yardımcı olur. Bu bilgileri bilmek, bilinçli kararlar almanızı, doğru soruları sormanızı ve en önemlisi uzun vadede beyin sağlığınızı korumanızı sağlar. Şimdi neredeyse kimsenin inmeyle ilişkilendirmediği ama beklenmedik bir risk taşıyan başka bir ilaç grubuna geçelim. Antikolinerjikler. Bu ilaçlar çoğu kişinin konuşmaktan kaçındığı bir sorunu tedavi etmek için reçete edilir. Aşırı aktif mesane veya idrar kaçırma.
Bu sorunla yaşayanlar için kamuya açık bir yerde kontrolü kaybetme korkusu günlük hayatlarını derinden etkiler. Oksibutinin, tolterodin veya solifenasin gibi ilaçlar bu sorunu etkili biçimde kontrol eder. Ancak az kişi bilir ki bu etkinin arkasında akıl için yüksek bir bedel gizli olabilir. Bunu daha iyi anlamak için kasların kasılmasını ve beynin bilgi işlemesini sağlayan anahtar bir nörotransmitter olan asetilkolini düşünelim. Hafıza, öğrenme ve dikkat için gereklidir. Düşünce parçalarını hareket ettiren yağ gibi diyebiliriz. Antikolinerjikler, mesanedeki bu maddeyi engelleyerek kası gevşetir ve spazmları azaltır. Ama sorun sadece burada değil. Bu ilaçlar sadece hedef organı değil, tüm vücudu etkiler. Kandaki dolaşımıyla beyne ulaşır ve orada da asetilkolini engeller. Sonuç, genellikle normal yaşlanma ile karıştırılan yan etkiler. Hafıza sorunları, uyku hali, yönelim bozukluğu, konsantrasyon eksikliği ve hatta demansa benzer semptomlar. Pek çok hasta bunları yaşa bağlar, oysa gerçek neden mesaneyi kontrol etmek için aldıkları bir hap olabilir. Bu yüzden her tedavinin arkasında ne olduğunu bilmek çok önemlidir. Antikolinerjikler söz konusu olduğunda beyin sağlığıyla ilişkisini anlamak, berrak bir yaşlılık ile yanlışlıkla sönmüş bir zihin arasında fark yaratabilir. Ama antikolinerjiklerin tehlikesi sadece hafızayla sınırlı değil. İnme ile bağlantıları daha derin ve dürüst olmak gerekirse daha rahatsız edici. Asetilkolin sadece düşünme için değil, beyne kan akışının düzenlenmesinde de hayati bir rol oynar. Bu ilaçlar bu sinyali engellediğinde, arterlerin oksijen ihtiyacı arttığında genişlemesini engellerler. Bu da kötü kanlanan bölgeler yaratır, inme için ideal ortam. Ve yeterli değilmiş gibi bu ilaçların çoğu uyku hali, kalkarken baş dönmesi ve yönelim bozukluğu da yapar. Zayıflamış bir kardiyovasküler sistemde bu etkiler ciddi bir olay için son itiş olabilir. Vücudunuzun hava kontrol merkezinden personelin yarısıyla ve iletişim arızalarıyla çalışması isteniyormuş gibi. Trajedinin gerçekleşmesi sadece zaman meselesi. 75 yaşındaki Dul Marta hep aktifti. Ama istemsiz kaçırma başladığında hayatı evin dört duvarına indi. Utanç onu izole etti. Doktoru oksibutinin reçete etti, başta özgürlüğünü geri kazanmış gibiydi. Ancak aylardır kızları onun daha dalgın, tekrarlayan ve küçük unutkanlıklar yaşadığını fark etmeye başladı. Bir gün kanepeden kalkarken öyle şiddetli bir baş dönmesi yaşadı ki yere düştü. Geçici iskemik atak geçirmişti.
Büyük bir beyin olayının yaklaştığına dair net bir uyarıydı. Doktorlar ilaçlarını gözden geçirdiğinde bağlantı açıkça ortaya çıktı. Sosyal hayatını geri kazandıran o hap, onun haberi olmadan beyin sağlığını tehlikeye atıyordu. Marta'nın deneyimi acil bir hatırlatmadır. Eğer idrar kaçırma için bir tedavi alıyorsanız, bilgi edinin. Tedaviyi aniden kesmeyin, bu ters etki yaratabilir. İlk adım, ilacınızın antikolinerjikler grubuna ait olup olmadığını belirlemektir. Öyleyse doktorunuza danışın ve doğrudan şu soruyu sorun: Beynimi korumak için daha güvenli alternatifler var mı? İyi haber, evet, var. Günümüzde mirabegron gibi, beta 3 agonistleri gibi daha modern ilaçlar bulunmakta. Bu ilaçlar asetilkolini etkilemeyen farklı bir mekanizmayla çalışır ve nörolojik sağlık açısından çok daha güvenli bir profile sahiptir. Ayrıca ilaç dışı stratejilerin de değeri unutulmamalıdır. Kegel egzersizleri pelvik tabanı güçlendirir ve mesane kontrolünü önemli ölçüde iyileştirebilir. Düzenli tuvalet saatleri belirlemek, idrar refleksini yeniden eğitmeye yardımcı olur. Kafein, alkol veya gazlı içecek tüketimini azaltmak gibi basit değişiklikler bile büyük fark yaratabilir. İdrar kaçırma için çözüm istemek tamamen geçerlidir. Ama bu bilinciniz pahasına olmamalıdır. Sorular sormak, bilgi edinmek ve sadece rahatlığınızı değil, beyninizi de koruyan seçenekleri seçmek hakkınızdır. Şimdiye kadar iki büyük suçluyu ortaya çıkardık. Bu bilgiler, daha önce güvenli kabul ettiğiniz ilaçlara farklı bir gözle bakmanıza yardımcı oluyorsa, yapabileceğiniz küçük ama etkili bir şey var. Bu videoya beğeni verin. Bu hareket, YouTube algoritmasına içeriğin değerli olduğunu ve ihtiyacı olan daha fazla kişiye ulaşması gerektiğini gösterir. Desteğiniz, araştırmaya, üretmeye ve hayat değiştirebilecek bilgileri paylaşmaya devam etmemizi sağlar. Henüz abone olmadıysanız şimdi abone olun ve zil simgesini açın çünkü sırada daha önemli bilgiler var. Kalan iki ilaç en çok kullanılanlar arasında olabilir ve aynı zamanda en tehlikelilerden. Listeye üçüncü ilaçla devam ediyoruz. Birçok kişi tarafından mucize olarak görülen, özellikle kriz anlarında hayat kurtarıcı olan sistemik kortikosteroidlerden, örneğin prednizon veya deksametazon gibi ilaçlardan bahsediyoruz. Neredeyse sihirli bir etkisi varmış gibi görünür, ancak karanlık tarafı tüm dikkatinizi hak ediyor.
Eğer astım krizi, ciddi alerjik reaksiyon yaşadıysanız veya otoimmün bir hastalıkla yaşıyorsanız, kortikosteroidlerin neredeyse anında etkisini bilirsiniz. Saatler içinde inflamasyonu yatıştırır ve size normal bir his geri verirler. Bu etkinlik onları gerçek bir kurtarıcı yapar. İşte bu yüzden onları potansiyel bir düşman olarak görmek zordur. Ancak her gücün bir bedeli vardır. Uzun süreli ağız yoluyla kullanılan kortikosteroidlerin bedeli ise çok yüksek olabilir. Hemen fayda sağlayan ama zamanla sağlığınızı derinden etkileyebilecek gizli maddeler içeren bir sözleşme imzalamak gibidir. Uzun süreli kullanımın en ciddi risklerinden biri, inme geçirme olasılığını ciddi biçimde artırmasıdır. Neden böyle olur? Çünkü bu ilaçlar sadece tek bir sistemi etkilemez, vücudun birçok kritik alanında şok etkisi yaratırlar. Ben buna sessiz üçlü tehdit diyorum. Birincisi, kan basıncını yükseltirler. Sodyum tutar ve potasyum atılımını engellerler, bu da sıvı birikimine yol açar. Sonuçta kalbin pompalaması gereken kan hacmi artar ve bu da tehlikeli şekilde kan basıncını yükseltir. Bu etki, steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlara benzer ama çok daha şiddetlidir. İkincisi, şeker metabolizmasını bozarlar. İnsülin etkisini engelleyerek kan şekeri seviyelerini yükseltirler, bu da steroid kaynaklı diyabetle sonuçlanabilir. Yüksek kan şekeri sessizce damar duvarlarını zedeler, onları sert, iltihaplı ve savunmasız hale getirir. Üçüncü tehdit ise çift darbeli bir etkidir. Bir yandan kolesterol seviyelerini değiştirir, en tehlikeli tür olan LDL'yi artırırlar. Öte yandan kanı yoğunlaştırarak pıhtı oluşumuna zemin hazırlarlar. Bu, yüksek tansiyon ve kontrolsüz şekerle zayıflamış arterlerin kan pıhtılarıyla tıkanma riskinin birleştiği tam felaket senaryosudur. 72 yaşındaki Jorge buna örnektir. Şiddetli KOAH hastasıydı ve her kriz geldiğinde prednizon ona kurtarıcı olurdu. Onun destek koluydu. Ancak yıllarca uzun vadeli bir strateji sunulmadı. Acil olan her zaman daha öncelikliydi. Zamanla tansiyonu yükseldi. Kan şekeri kabul edilebilir sınırdaydı. Tüm odak ciğerlerindeydi. Vücudun geri kalanı ise kimsenin fark etmediği şekilde kötüleşiyordu. Bir gün kitap okurken harflerin dans ettiğini gördü.
Yüzünün bir tarafında karıncalanma hissetti ve dengesi bozuldu. İnme geçirmişti. Suç sadece prednizona ait değildi ama vücudu felakete sürükleyen hızlandırıcıydı. Peki böylesine değerli ama tehlikeli bir ilaçla ne yapmalı? Cevap tamamen bırakmak değil. Akıllıca, stratejik ve sıkı takip altında kullanmaktır. Doktorunuzla dürüst ve ciddi bir konuşma yapmalısınız. Net sorular sorun. En düşük dozu en kısa sürede mi kullanıyorum? Kortikosteroid bağımlılığımı azaltmak için alternatifleri inceledik mi? Astım veya KOAH gibi durumlarda, örneğin inhale kortikosteroidler daha güvenli bir kontrol sağlayabilir. Artrit durumunda ise prednizonun dozunu azaltmaya veya tamamen bırakmaya olanak tanıyan tedaviler mevcuttur. Eğer kullanımı kaçınılmazsa, yan etkilerini en aza indirmek için bir plan yapmak çok önemlidir. Bu, kan basıncı, şeker ve kolesterolün daha sıkı kontrol edilmesini gerektirir. Ayrıca düşük tuzlu ve basit şekerlerden fakir bir diyet benimsemek, daha fazla hareket etmek, düzenli egzersiz yapmak ve vücudu bütünsel bir sistem olarak görmek anlamına gelir. Kortikosteroidleri sadece geçici bir çözüm olarak görmeye devam edemeyiz. Onları gerçek anlamda oldukları gibi ele almalıyız. Bütün vücudu, özellikle de beyni korumak için bütüncül bir yaklaşım gerektiren güçlü araçlar olarak. Bu yolculuğumuzun en hassas noktalarından birine geldik. Bu ilacı sona bıraktım çünkü riski en yüksek olan ve yaşlı bakımı konusunda en tartışmalı kullanıma sahip olanlardan biridir. Bahsettiğimiz ilaçlar antipsikotiklerdir. Risperidon, olanzapin veya ketiapin gibi ilaçlar, şizofreni gibi ciddi psikiyatrik bozuklukları tedavi etmek için geliştirilmiştir. Bu bağlamlarda vazgeçilmezdirler. Zihinsel kaos ile işlevsel bir yaşam arasında fark yaratabilirler. Ancak bu alanın dışına çıkıldığında hikayeleri çok daha karanlık bir hal alır. Son yıllarda tehlikeli bir uygulama yaygınlaştı. Antipsikotiklerin demanslı bireylerde davranış belirtilerini kontrol etmek için kullanılması. İleri Alzheimer hastası birini düşünün. Huzursuzluk, kafa karışıklığı, hatta aşırı agresyon veya anksiyete nöbetleri gösterebilir. Bu davranışlar hem hasta hem de bakıcılar için son derece zorlayıcıdır. Zaman ve kaynak sıkıntısı çeken sağlık sistemlerinde hızlı çözüm genellikle hastayı sakinleştiren bir hap olur. Ancak bu durumlarda antipsikotik kullanmak, o kişinin hayatıyla Rus ruleti oynamak gibidir.
Dünyanın önde gelen düzenleyici kurumları, FDA da dahil, bu konuda en sert uyarılarını yayımladı. Black Box Warning, yani kara kutu uyarısı. Nedeni ise bu ilaçların demanslı yaşlılarda ölüm riskini neredeyse 2 katına çıkarmasıdır. Dahası inme riski 3 katına kadar çıkabilir. Hasar tek bir mekanizmayla oluşmaz. Yıkıcı bir etki kombinasyonudur. En yaygın olanlardan biri ortostatik hipotansiyondur. Yani ayağa kalkınca kan basıncının ani düşüşü. Bu durum baş dönmesi, düşme riskini artırır ve yaşlılarda düşmeler kalıcı kötüleşmenin başlangıcı olabilir. Ayrıca her düşük tansiyon olayı, beyin için birkaç saniyeliğine de olsa yeterince oksijen alamamak anlamına gelir. Sık tekrarlandığında bu sürekli stres bir inme tetikleyicisi olabilir. Bunların yanı sıra bu ilaçlar kalp ritmini etkileyebilir. Pıhtı oluşum riskini artıran aritmiler yaratabilir. Beyne giden pıhtılar geri dönüşü olmayan hasara yol açabilir. Yetmezmiş gibi metabolik sendromu da tetiklerler. Kilo aldırır, kan şekeri ve kolesterolü yükseltir, aylar içinde ani diyabete yol açabilir. Son olarak, son araştırmalar kanı daha yoğun ve yapışkan hale getirdiklerini gösteriyor, bu da dolaşım sisteminde tehlikeli tıkanıklık riskini artırıyor. Elena'nın durumu bunu acı bir şekilde gözler önüne seriyor. 80 yaşında ileri evre demanslıydı. Aylar geçtikçe davranışları düzensiz ve zor kontrol edilir oldu. Oğlu duygusal olarak tükenmişti ve doktora başvurdu. Düşük doz risperidon reçete edildi sakinleşmesi için. Başlangıçta işe yaradı gibi göründü. Artık bağırmıyor, huzursuzluk göstermiyordu. Ama çok konuşmuyordu. Günün çoğunu uyuyarak geçiriyordu. Kimse kan basıncının dengesizleştiğini fark etmedi. Bir gün oğlu onu ağzı yamuk ve boş bakışlarla koltukta hareketsiz buldu. Büyük bir inme geçirmişti. Ona yardım etmesi gereken hap, hasarın bir parçası olmuştu. Bu tür kararlar bakıcılar için en zor olanlardandır. Ancak en kritik olanlardır da. Eğer bakımını üstlendiğiniz biri demanslıysa ve antipsikotik kullanıyorsa, onun savunucusu olmalısınız. Soru sadece ilacın işe yarayıp yaramadığı değildir. İlacın gerçekten gerekli olup olmadığıdır. Doktorunuzla kesin ve net konuşun. Doktor, bu ilacın kara kutu uyarısı olduğunu biliyorum. Tüm ilaç dışı alternatifleri denedik mi? En kısa sürede bırakma planımız nedir? Sesiniz hızlı çözüm ile kalıcı zarar arasındaki fark olabilir. Evet, gerçek şu ki alternatifler var.
Demanslı bir kişi huzursuz veya zor davranışlar gösterdiğinde önce hangi hap verileceğine değil, neden böyle hissettiğine bakmalıyız. O huzursuzluğun altında anlatamadığı bir ağrı, enfeksiyon, korku, can sıkıntısı veya sadece kafa karışıklığı olabilir. Gerçek ilk tedavi hapta değil, ortamda ve bakımda yatar. Sakin bir alan yaratmak, tanıdık müzikler koymak, işleri basitleştirmek, sabırla konuşmak ve duygularını onaylamak gerekir. Bu müdahaleler zaman, özen ve insanlık ister. Ancak hızlı reçetelerden çok daha güvenli ve etkilidir. Antipsikotikler son çare olmalıdır. Sadece umutsuz durumlarda, çok kısa süreli ve diğer her şey başarısız olduğunda kullanılmalıdır. Kolaylıkla ya da sadece sakinleştirmek için gerçeği anlamadan asla kullanılmamalıdır. Bu kararın bedeli çok kez önlenebilir bir yıkıcı inme olmuştur. Bugün zor bir yol kat ettik. Eczanemize eleştirel bir bakışla girdik ve orada 4 sessiz düşman bulduk. Çoğu zaman açıkça görünür ama fark edilmez. İbuprofen gibi zararsız görünen ama arterlerinizi ciddi şekilde zarar verebilen antiinflamatuarlar. Zihninizi yavaş yavaş koparabilen antikolinerjikler. Rahatlama sağlasa da sağlığınıza büyük maliyeti olan prednizon gibi kortikosteroidler ve demansta hızlı çözüm olarak kullanılan, en kötü sonucu riskini 3 katına çıkaran antipsikotikler. Bugünün mesajı korkutmak değil, güç vermektir. Bilinçli kararlar almak için güç. Çok uzun zamandır sağlık kararlarımız zaman ve kaynak eksikliği nedeniyle bazen en kolay çözüme bırakıldı. Ama siz pasif bir hasta değilsiniz. Sağlığınızın yönetmenisiniz. Artık bilginiz var. En güçlü aracınız bilgi. Onunla doğru soruları sorabilir, sadece talimatları dinlemek yerine doktorunuzla gerçek bir diyalog kurabilirsiniz. Bu videodan endişeyle değil, bir planla ayrılın. İlaçlarınızı gözden geçirin. Bunlardan biri listenizde varsa, korkuyla değil, kontrolü eline almış biri gibi doktorunuzdan randevu alın. Ve son olarak, bu bilgi işinize yaradıysa sadece kendinize saklamayın, paylaşın. Annenize bakan kardeşinize, babasıyla bunu yaşayan arkadaşınıza gönderin. Bu mesajı paylaştığınız her seferinde bir acil durumu, bir hastane yatağını ya da bir trajediyi önleyebilirsiniz. Ve isterseniz hikayenizi anlatın.
Bu ilaçlardan birini kullanıyor musunuz? Yakınlarınızda benzer bir durum yaşandı mı? Yorumlar bunun için açık. Birbirimizi dinlemek, destek olmak ve sadece beden değil, beyin sağlığının ne kadar önemli olduğunu anlayan bir topluluk oluşturmak için. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederim. Zamanınız ve dikkatiniz için teşekkürler. Zihninize iyi bakın. Sahip olduğunuz tek şey odur. Görüşmek üzere.